E sen şimdi anahtar evde miydi diyorsun?
E sen bu şifreden ne anlıyorsun? Uzaklarda arama çünkü ben içindeyim. Anahtarı sandığın içine koymuş gerzekler.
E uzaklarda arama diyor ama biz aya ararken bayağı uzaktaydık.
Boş versene. Anahtar sandıkta değilse bile millet gelene kadar biraz kafa dinleriz. Ya da bir sürpriz olur, anahtarı buluruz.
Bir sürpriz olduğu kesin ama beklediğin şey değil.
<laughs> Ya abi yavaş bak, adımız çıkacak.
Bu sefer fena dağıttık doğru. İyi ki geldin.
Ya bence de. Hem bak burası tarafsız bölge. Yani yoksa ya sen benim ayağıma gelecektin ya da ben senin. Yani sıkıntı büyük. <laughs>
Gel buraya.
Ee, siz nereden böyle? Yani millet nerede?
Ya sorma. Didem'in doğum günü eğlencesi adı altında başımıza açtığı işler.
E niye öyle diyorsun? Eğlenmedik mi? Hatta bak son çözemediğimiz şifre buydu.
Peki bu mevzu ne?
Şimdi şöyle birkaç ipucu koymuşlar bir yerlere. Anahtar var ortada, onu bulmaya çalışıyoruz. Bu da bulamadığımız son şifre.
Uzaklarda arama çünkü ben içindeyim. Size ait bir şey olamaz. Peki bundan başka bir şey verdiler mi size?
Hmm. Al. Paşa paşa kullan. Kaybolursan yönünü bulursun.
Ya sizin çilingiriniz eksikmiş. <laughs>
Harikasın ya. <laughs>
Oldu be. Bütün atraksiyonu biz yaşayalım, harikasını o mu alsın yani?
Ya oğlum ben doğuştan ballıyım. Yani her koşulda dört ayak üstüne düşüyorum. Ha, bu arada ödülü paylaşırım yani, haberiniz olsun.
Hadi gel.
Ya kızlar neredesiniz? <laughs> Bu ne hal böyle? Ya doyamadınız mı yeşil ormana? Kopamadınız mı doğadan? Ne oldu?
Gidip asfaltı öpeceğim dönünce. Medeniyetin gözünü seveyim. Topuklu ayakkabılarımla yürüdüğüm egzoz dumanlı, arabalı, taksili sokaklara kurban olayım ben.
Beş yıl şehir dışına adım atmayacağım. No thanks.
Ee, kim kazandı?
Tabii ki biz kazandık.
Ee, hafta sonu tatil ödül fikri de gerçekten çok güzelmiş.
Bu başarıdaki payımı es geçemezsiniz. Biz de o yüzden ödülü paylaşmaya karar verdik.
Ah. <laughs> Neyse ki. En azından.
Kızlar ben bu adamı alıyorum. Parti başlayınca seslenin.
Olur.
Parti bitip giderken haber verirsiniz çünkü ancak kendime geleceğim. <laughs> I see where is my coffee? <laughs>
Ha, baktım baş başa kalamıyoruz. Hazır millet coşmuşken kaçırayım seni dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Benim de çoktan eğlence kotam doldu da bakma artık gelmiş bulundum yani.
Ya aslında var ya, sana da lazım böyle bir yer. Bayağı iyiymiş. İnsan yok, hatun yok. <laughs> Sessiz sessiz takılırsın işte. Tam inziva kafası.
Ama gel gör ki işe uzak. Oğlum haklısın, fazla ileri gittim ya.
Haklısın, ben de açık verdim.
İnsanların yanında öyle konuşmamalıydım.
Ya benim de sözleşme şartları için onayını almam gerekiyordu.
Ya tamam, Allah Allah. Bırak rahat rahat öz eleştireyim.
Ya oğlum biz kardeş değil miyiz? Yani anca beraber kanca beraber. Hem herkes kendini döverse dövüşmeye gerek kalmaz. <laughs>
Sen ne çatlaksın sen biliyorsun değil mi?
Ya sen çok sağlıklısın.
Çak.
Didem yenildi sanıyorlar. Ama çok yanılıyorlar. Oyun henüz bitmedi. Ve galibi de ben olacağım. Cenk, bir planım var. Ve onu uygulamanın şimdi tam zamanı.
Kızlar, siz olmasanız ne yapardım ben? Çok teşekkür ederim. Ya iyi ki kalmışım. Öyle güzel bir gün geçirdim ki.
Ya aşk olsun benim güzel arkadaşım. Teşekkür ne demek? Biz niçin varız acaba burada?
Biz var ya burada ne taklalar attık. Huu, sen orada rahat rahat mesut olabil diye. Aferin, şöyle yüzün gülsün kız.
Neyse ayrıntıları sonra konuşuruz. Ben sizi öpüyorum çok. Bir şey söyleyeceksin galiba.
Evet hayatım ya. Murat seni aradı ama bulamadı. Görürsem iletmemi rica etti. Seni bekliyormuş.
Aa, öyle mi? E ben gideyim o zaman. Nerede olduğunu söyledim sana.
Göl kenarında olacağını söyledi. Ya aslına bakarsan hava epey karardı. İstersen yalnız gitme. Ormanlık alan sonuçta. Sana eşlik edeyim mi ben?
Eder misin ya? Çok iyi olur. Ben biraz ürküyorum da. E, ama zahmet olmasın sana.
Ya ne zahmeti canım, büyük zevk. Hadi arka kapıdan çıkalım.
Çok sağ ol, tamam.
Ben şu bizim parti kızına takılayım biraz.
Bak keyfine.
Murat Bey nerede olduğunu söyledi sana?
Ya iskelenin oralardayım gibi bir şey söyledi ama... Ne o, sen sıkıldın mı benden ya?
Yok da uzaklaştık bayağı.
Ee, ne olmuş?
Bir şey olmadı, merak ettim.
Ya ne güzel takılıyoruz işte. Yani ortam mis gibi. Göl şahane. Sen sevmez misin?
Severim, severim de Murat Bey'i göremedim.
Ya tamam, yalan söyledim.
Ne konuda?
Yani Murat çağırmadı seni. Ben sadece biraz baş başa kalmak istedim seninle.
Kaldığın için tekrar sağ ol.
Benim için de değişiklik oldu ya, iyi oldu.
Herkesin keyfi yerinde.
Aynen, böyle görünüyor.
Doğum günüm yeni aşklara bile vesile oldu.
Tuval'den bahsediyorsan bence o şu an sadece eğleniyor.
Yok ya, bizim Hayat'la Cenk'ten bahsediyorum. İkisi bütün gece kesiştikten sonra baş başa yürüyüşe çıktılar. Görmedin mi?